Genç adam Chuck, kilolu bir kızı yemeğe davet ettiğinde ondan sert bir yanıt aldı. Vazgeçmek istemedi ve hesabı kendisinin ödeyeceğini söyleyince kız sonunda teklifi kabul etti. Chuck'ın bunu yapmasının nedeni aslında eski bir laneti test etmekti. Çocukken oyun oynarken küçük bir cadıyı kızdırmış ve cadı ona bir beddua etmişti. "Seninle çıkan her kız senden sonra gerçek aşkını bulacak." Ertesi gün televizyonu açtığında davet ettiği kızın aşkı bulduğunu gördü. Diş kliniğinde işe gittiğinde ise şaşkına döndü. Randevu almak için sıraya giren birbirinden güzel kadınlar vardı. İnternette hakkındaki söylenti yayılmıştı. "Chuck'la çıkarsan aşkını bulursun." Birer birer gelen kadınlar gerçekten de ondan sonra hayatlarının aşkını buluyorlardı. Fakat Chuck bu ilgiden sıkıldı. Aslında tek istediği gerçek bir aşktı. Bir gün eski sevgilisinin düğününde geç kalan bir kadın dikkatini çekti. Biraz sakar görünüyordu ama Chuck ona ilk bakışta tutuldu. Kadının adı Cam'dı ve bir akvaryumda penguen bakıcısı olarak çalışıyordu. Bir gün Cam penguenleri beslerken dişini kırınca hemen Chuck'ı aradı. Hafta sonu olmasına rağmen Chuck kliniğe koştu ve onun dişini tedavi etti. Sonrasında birlikte eve dönerken öyle güzel sohbet ettiler ki Chuck kendini tamamen Cam'a kaptırdı. Artık diğer kadınlara cevap vermiyor, yalnızca onunla ilgileniyordu. İlk randevuları kusursuz geçti. Ancak Chuck öpmek üzereyken sürekli geri çekiliyordu. Korkuyordu. Eğer gerçekten sevgili olurlarsa lanet yüzünden Cam'ı kaybedeceğini sanıyordu. Yine de Cam'ı etkilemek için çabaladı. Ona özel kahvaltılar hazırladı. İş yerine yüzlerce çiçek gönderdi. Dolabını kalp şeklinde balonlarla doldurdu. Hatta penguen kostümü giydi. Fakat Cam bu aşırılıklardan hoşlanmadı. Sadece utanıyordu. Sonunda Cam'ın başka bir adamla sarıldığını görünce kıskançlığa kapılan Chuck kavga çıkardı. Bu, Cam için bardağı taşıran son damla oldu ve ondan ayrıldı. Chuck ise yağmur altında sokakta oturup ağladı. O sırada bir şişe yuvarlandı ve çocukken gördüğü cadıyı hatırlattı. Belki de laneti kaldırmanın zamanı gelmişti. Onu bulduğunda cadı gülerek "Ben küçüktüm, sinirden saçmalamıştım. Öyle bir lanet yoktu." dedi. Chuck o an anladı. Cam'ı kaybetmesinin nedeni lanet değil, kendi hatalarıydı. Hatalarını telafi etmek isteyen Chuck, Cam'ın idolü olan ünlü penguen uzmanı Brian ile onun tanışmasını sağladı. Cam çok mutlu olmuştu. Ancak Chuck, Cam'ın Brian ile birlikte Antarktika'ya gideceğini öğrenince panikledi. Arkadaşı onu cesaretlendirdi ve Chuck havalimanına koştu. Uçağa yetişti, Cam'a kalbini açtı. Cam ise gülerek açıkladı. "Yanlış anladın, Brian'ın eşi de bizimle geliyor." Sonunda Cam ve Chuck tekrar birleşti. Bu kez gerçekten kalplerine güvenerek. Sizce Chuck'ın yaşadığı kayıpların sebebi gerçekten lanet miydi yoksa kendi hataları mıydı?